Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. E, Ben PayTen Ülke Müdürüyüm. E, Perakende günlerinde e, dijital e, dönüşümle ilgili e, pandemi sonrasında müşterilerimize e, ne gibi hizmetler sunabiliriz, nasıl bir yenilikler e, ve Ar-Ge e, olanaklar sunabiliriz. Onlardan bahsediyoruz burada.
Evet, teşekkür ederim. Peki geleceğe dair planlarınız var mı, projeleriniz var mı? Bahsedebilir misiniz bunlardan?
E, geleceğe dair planlarımız şu, e, müşterilerin özellikle perakendede e, ve online alışverişte pürüzsüz bir e, işlem deneyimi sağlaması. E, alışveriş sırasında ödemede e, saniyeler mertebesinde e, işlemlerini gerçekleştirmesi ve bunu yaparken tabii ki e, güvenlikten ödün vermeden e, rahat bir şekilde e, internet alışverişini yap, alışverişini yapabilmelerini e, sağlıyoruz.
Evet, zaman kaybını önlemek adına yapıyorsunuz. E, zaman kavramına çok önem veriyorsunuz anladığım kadarıyla. Peki bunu e, ne zaman işleme koyacaksınız acaba?
E, bu sistemler henüz halihazırda mevcut, halihazırda mevcut ve e, müşteri sayısı artarak devam ediyor. E, o yüzden e, biz e, yirmi yıldır bu işi yapıyoruz. E, onun bir e, tecrübesi ile bu işi yapmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda e, çok yakın zamanda Paratika markasıyla e, küçük orta işletmelerin de e, bu e, bankaların sahip olduğu ödeme altyapısına ulaşabilmeleri, e, tek tıkla alışveriş yapabilmeleri, Q R kodla ödeme yapabilmeleri, e, bütün bankaların kredi kartlarının e, kabulü, taksitli işlemlerin kabulünü e, sağlayan e, yeni markamızla e, bütün işletmelere hizmet vermekteyiz.
Peki e, pandemi süreci sizleri nasıl etkiledi? Bundan bahseder misiniz?
Tabii. Pandemi süreci e, özellikle kendimizi tabii ki e, iş hayatında e, çok e, dijitalleşme anlamında olumlu etkiledi diyebilirim. beş yılda yapılacak dijital dönüşümü bir yılda tamamladık. E, aynı zamanda müşterilerimiz de bu dijital dönüşümü tamamladı. E, şimdiye kadar internette hiç alışveriş yapmamış bir kesim e, ilk defa e, internette alışveriş yaptı ve bu bir alışkanlık olarak pandemi sonrası yeni normalde de e, devam edecek. Bu sebeple artık e, daha genç e, ve daha yaşlı iki e, farklı kesime de e, hizmet eder hale geldik. E, hayatımızdaki değişiklikler bunlar.
Peki son olarak günün değerlendirmesini alabilir miyim sizden?
Tabii. E, Perakende günleri ikinci günündeyiz bugün. E, çok yoğun bir katılım oldu. Gerçekten ilgi büyüktü. Hani e, kapanma sonrasında yapılan e, büyük etkinliklerden bir tanesiydi. E, bu sebeple bu yoğun ilginin olmuş olması e, biraz daha işte fiziksel e, etkileşimi özlediğimizi, e, birbirimizi görmeyi e, istediğimizin bir göstergesi. E, söyleşiler çok e, değerliydi. Çok güzel e, konulara değinildi. Pandemi sonrasında hayatımız ne olacak? Dijital dönüşüm hayatımızı nasıl etkileyecek? E, ve e, yeni normalimiz ne olacak gibi konular tartışıldı. E, o sebeple ben e, çok olumlu bir e, etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim sohbetiniz için. İyi günler diliyorum.